Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisi izinsiz şekilde karasularımıza girdi. Çin ordusu, Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait güdümlü füze taşıyan savaş gemisi U S S Milius'un Güney Çin Denizi'ndeki Paracel Adaları çevresindeki sulara izinsiz girdiğini açıkladı. Savaş gemisinin takip edilerek bölgeden uzaklaştırıldığı kaydedilen açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri gemisinin Çin'in karasularına girerek işlek bölgedeki barış ve istikrarı baltaladığı ifade edildi. Çin'in Güney Harekat Komutanlığı Sözcüsü Tian Yunni yaptığı açıklamada, harekat alanı kuvvetleri daima yüksek alarmda kalmaya devam edecek. Güney Çin Denizi'ndeki ulusal egemenlik ve güvenlik ile barış ve istikrarı kararlı bir şekilde korumak için gerekli tüm tedbirleri alacak, dedi. Amerika Birleşik Devletleri donanması ise Çin'in iddialarını reddetti. Donanma tarafından yapılan açıklamada, savaş gemisinin Güney Çin Denizi'nde rutin operasyonlar gerçekleştirdiği ve bölgeden uzaklaştırılmadığı belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Donanması yedinci Filosu'ndan yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri, uluslararası hukuka uygun olan her yerde uçmaya, denize açılmaya ve faaliyet göstermeye devam edecek, ifadelerine yer verildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.